İsmail.
Gene bana o rezilin adını anmaya kalkacaksan hiç boşa çeneni yorma.
O rezil dediğin benim kızım da İsmail. Sen benim kızımı aldın. Canımın parçasını, gözümün bebeğini aldın sen. O da yetmedi. Ondan kalan ne varsa attın. Bana kokusuyla avunacak bir hırkasını bile bırakmadın İsmail. Bari mezarını ver bana. Yavrum diye avunacağım o kara toprağı esirgeme benden. Gidip duasını okuyayım, kızımın yasını tutayım.
Bana bak. Senin kızın yok. Bu evde Zehra diye biri yoktu. Anladın mı? Hiç olmadı. Yok.
Var. Benim bir kızım var İsmail. 9 ay karnımda taşıdığım, emzirdiğim, üzüntüsüyle ağladığım, sevinciyle güldüğüm kızım var benim. Hastalandığında başında sabahladım ben onun. Bir gülüşü için göz bebeğinde eridim. Kızım var benim İsmail. Ne yaparsan yap onu silemeyeceksin.
Sen onu asla silemeyeceksin. O her yerde, anlıyor musun? O bu evde, o bu duvarlarda o. O senin oturduğun bu koltukta bile var. Bu eve her girdiğinde onu göreceksin. Vicdanını rahatlatmak için ne kadar inkar edersen et, her yerde onu göreceksin. Ahirette karşıma çıkmaz mı ha? Dirime sahip çıkamadın sen benim anacığım. Ölüme de mi sahip çıkmayacaksın demez mi? Beni de öldür İsmail. Ya beni de öldür ya da bana kızımın mezarını ver.